Rahat. Hazır ol. İstiklal marşı için dikkat. Ses veriyorum arkadaşlar. Korkma. Ne yapıyorsun? Devam et, devam et. Devam et dedim. Mesajlaşıyor musun? Komik video mu izliyorsun? Ne yapıyorsun? İstiklal Marşı okunuyor. Farkında mısın? Ne yapıyorsan yapmaya devam et. Sadece bir kulağın bende olsun. Sen hiç mayına bastığı için ayağı parçalanmış bir asker gördün mü? Nasıl olur biliyor musun? Üstündeki kamuflaj pantolonu parçalanır. İçinden sivri, incecik bir kemik çıkar. Kaval kemiği. Kaval kemiğinin sağında solunda sallanan et parçalarını görürsün. Canın acımaz. Hem de hiç acımaz. Öylece bakarsın. Paran parça olmuş ayağına. Veya uzun namlulu bir tüfekle vurulmuş birini gördün mü? Yanındaki arkadaşın vurulur mesela. Yüzüstü yere düşer. Hemen koşarsın, yanına gidersin. Omuzundan tutup çevirirsin. Sırt üstü yatırırsın. İşte o zaman görürsün. Arkadaşının bağırsaklarının yarısı bedeninde, yarısı toprağın üstündedir. O görmesin diye çenesinden tutup kafasını yere bastırırsın. Komutanım der sana. Çok mu kötü? Komutanım ölecek miyim? Bir yaşında bir kızım var komutan. Adım Merve. Kokusu geldi burnuma. Ölecek miyim komutanım? Senden bir ya da iki yaş büyüktür en fazla. da kızının kokusuyla şehit düşer. Niçin biliyor musun? Şu iki kıta marş korkusuzca söylensin diye. Bu bayrak özgürce dalgalansın diye.